En sık karşılaştığım sorulardan biri de bacaklarımı kalınlaştırmadan kalçamı büyütmek istiyorum, ne yapmalıyım? Veya ben kalça çalışınca bacaklarım da çok büyüdüğünden dolayı hiç o görüntüyü sevmiyorum, ne yapmalıyım sorusu. Size şöyle bir örnek vermem gerekiyor. Biz eğer ki karın bölgemizdeki yağlardan kurtulmak istersek sabahtan akşama kadar acaba nasıl karın egzersizleri çalışabiliriz düşünürken üst bacağımız büyümemesi için de hiçbir egzersiz yapmamaya çalışıyoruz oraya odaklanarak. Yani burada iki tane ters şeyi yapmaya çalışıyoruz. Karnımızdaki yağları götürmeye çalışırken hep orayı çalıştırmaya çalışırken bacağımızı büyütmemek için hiç oraya çalışmamaya çalışıyoruz. Çoğu kişinin aslında ön bacakları büyük değil, sadece biraz daha fazla yağlı. Ve artık herkesin de bildiği üzere bölgesel yağ kaybı denilen bir şey yok. Peki bölgesel yağ kaybı ne demek? Örnek olarak biz kolumuzun tam burasından yağ kaybetmek istiyorsak maalesef ki burayı ele alan egzersizlerle buradaki yağdan kurtulamayız. Veya biz tam olarak buradaki yağlardan kurtulmak istiyorsak yana bükülerek yaptığımız egzersizleri veya buna benzer egzersizleri yaparak buradaki yanındaki yağlardan kurtulamayız. Bu aynı şekilde ön bacağımızda da geçerli. Burayı hedef alan egzersizlerle buradaki yağlardan kurtulamayız. Peki nasıl yağlardan kurtulacağız? İlk ve en önemli kural kalori açığında olmak. Kalori açığında olmalıyız. Kalori açığında olduktan sonra antrenmanlarımızda progresif overload uygulamalıyız. Yani gün geçtikçe egzersizlerde daha kuvvetlenmeliyiz. Örnek olarak bugün hip thrust'ı 10 kilo ile 10 tekrar yapıyorsak bir hafta sonra 10 kilo ile 12 tekrar veya 10 tekrarı 12 kilo ile yapmalıyız. Ve bunu istikrarlı bir şekilde yaptıktan sonra zaten vücudumuzda yağ kaybedeceğiz. Yağ kaybedeceğimiz için de vücudumuz daha iyi, daha estetik şekilde duracak. Yani aslında bacaklarım çok büyük düşüncesine kapılmadan önce biz yağ kaybetmeliyiz ve o zaman fiziğimizi görüp ona göre yorum yapmalıyız. Çünkü eğer biz vücudumuzdaki yağ kaybetmezsek, yağ oranımızı düşürmezsek bunu hiçbir zaman bilemeyiz. Orada kas mı var yoksa yağ mı var? O yüzden ilk hedefimiz yağ oranımızı düşürmemiz gerekiyor. Bunu yaptık ve cidden ön bacağımızdaki kas oranı çok yüksek kalçamıza göre. Bir orantısızlık var. İşte o zaman bazı şeyleri uygulayabiliriz. Ama benim size önerim genellikle burada daha fazla ön bacağımızda daha fazla yağ olduğundan dolayı o görüntü oluyor. Daha fazla kas olduğundan dolayı bir görüntü olmuyor. Gelelim gerçek soruya. Bacaklarımızı kalınlaştırmadan kalçamızı nasıl büyüteceğiz? Bunun için antrenman programımızı ele almamız gerekiyor. Antrenman programımızda kesinlikle ve kesinlikle squat ve türevlerini programımızdan çıkartmamız gerekiyor. Bunlar ne gibi egzersizler? Back squat, sumo squat, goblet squat gibi egzersizler, tek bacak egzersizler, Bulgarian split squat, reverse lunges, Smith machine'de reverse lunges veya Bulgarian split squat, pistol squat. Tüm bu egzersizleri programımızdan çıkartmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde tüm deadlift ve deadlift'in türevlerini örnek olarak normal deadlift, örnek olarak sumo deadlift, örnek olarak Romanian deadlift, bu gibi egzersizlerin hepsini yine programımızdan çıkartmamız gerekiyor. Peki hip thrust'a gelecek olursak, Onu da bir süre programlarımızdan çıkartmamız gerekiyor. Evet, kalçayı çok iyi çalıştırıyor. Bunun yanı sıra hem ön bacağımızı hem arka bacağımızı hem de iç bacağımızı da çalıştırdığından dolayı hip thrust'a biraz ara vermek iyi olabilir. Özellikle hip thrust yaparken kalçanızı değil de daha fazla ön bacağınızı veya arka bacağınızı hissediyorsanız özellikle sizin biraz hip thrust yapmaya ara vermeniz gerekiyor. Peki bunların hepsini çıkarttık, geriye ne kaldı diyorsanız en büyük silahınız glute bridge egzersizi. Yani hip thrust'a ne kadar benzese bile hip thrust'ı bir sehpa üzerinde değil de yerde dümdüz yatarak yapıyoruz. Yine ayaklarımızı yükselterek yaptığımız glute bridge egzersizini de yapabiliyoruz. Side abduction egzersizini yapabiliriz. Bunu makinede veya bant ile uygulayabiliriz. Yine cable kickback egzersizini yapabiliriz. Cable 45 degree kickback egzersizini yapabiliriz. Ana programlarımızı bu egzersizler oluşturmalı. Yine hatırlatmalıyım ki genellikle ön bacağımızın büyük olma sebebi kas değil yağ ve yağ oranımızı düşürmeden kesinlikle bu kanıya varmamalıyız.